Doğuhan Gedik, MasterChef iki bin yirmi dört üçüncüsü Semihcan Temiz ile birlikte ilk tur seçmelerine katıldı. Şeflere büyük bir sürpriz yapan yarışmacı hem hazırladığı tabak hem de yaratıcılığı ile şeflerden tam not almayı başardı. Gelin Doğuhan Gedik'in merak edilen biyografisine göz atalım. Ancak videomuza geçmeden önce Sır Gibi adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. MasterChef Türkiye'de ilk tur seçmeleri devam ederken Doğuhan Gedik hem sürprizi hem de yeteneği ile dikkatleri çekmeyi başardı. Yarışmaya Maldivler'den katılan Doğuhan yirmi beş yaşındadır. Doğma büyüme İstanbullu olan yarışmacı aslen Sivaslıdır. Çocukluğumdan beri aşçılık yapmak istediğinin farkında olduğunu söyleyen Doğuhan, kariyer yolunu çok erken yaşlarda çizdi. Bolu Mengen Aşçılık Lisesi'nde eğitim alan yarışmacı, okuduğu sıralarda İstanbul'daki lüks otellerde staj yapma şansına erişti. Liseden sonra yurt dışına çıkan yarışmacı, farklı şeflerle ve farklı tekniklerle çalışarak kendini geliştirdi. Üniversite bittikten sonra Bulgaristan, Karadağ, Dubai ve Maldivler'de çalışan Doğuhan, geçen senenin üçüncüsü Semihcan Temiz ile arkadaş olduğunu ve üzerinde çok emeği olduğunu söyledi. Şeflere sürpriz yaparak yarışmacıya Semihcan Temiz ile birlikte geldiğini söyledi. Doğuhan, ilk tur seçmeleri için spesiyal bir yemek hazırladığını ve bu yemeği dakikasına kadar hesaplayarak tasarladığını söyledi.